Siz de Türkiye'nin ilk ve tek yapay zeka destekli online dershanecilik sisteminin bayisi olmak ister misiniz? Online dershanecilik sistemi, geleneksel dershanecilik modelini dijital platforma taşıyan bir eğitim yaklaşımıdır. Bu sistem öğrencilere çeşitli eğitim materyalleri, interaktif dersler ve sınavlar sunarak onların öğrenme deneyimini dijital ortamda optimize etmeyi amaçlar. İşte bizi tercih etmeniz için bazı keyifli detaylar. Derslerinize istediğiniz zaman, istediğiniz yerden erişebilirsiniz. Sınırsız öğrenme imkanı sizinle. Her ders alanında uzman eğitmenler tarafından hazırlanan zengin içeriklerle destekleniyor. Öğrenci başarı takibi ve bireysel ilerleme raporları ile her adımda destek sağlıyoruz. Öğren, uygula, tekrar et, sına. Dört köşe sarmal öğrenme modeliyle öğrencilere etkili bir öğrenme deneyimi sağlıyoruz. Öğrenilen bilgilerin kalıcılığını arttıran akıllı tekrar uygulamaları ve sınavlarla kendinizi test edin. Peki neden biz? Bayiliği teslim aldığınız gün öğrenci kaydına başlayabileceksiniz. 8. sınıftan 12. sınıf mezun öğrencilere. Her seviyede öğrenciye hitap edecek online dershanenize sahip olacaksınız. Girişimcilik serüveniniz başlamak üzere. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçin.